Evet, devam ediyoruz efendim Paratoner programına baktığımız zaman H S B C'nin karı, vergi öncesi kar yüzde yetmiş sekiz arttı ancak piyasa tahmininin altında kaldı ve İsviçreli maden devi Glencore'da kötü bilanço açıkladı. O tarafta da yüzde altıya varan düşüşler var. Genel olarak piyasalar kırmızı. Borsa İstanbul'a döndüğümüz zamansa sıfır nokta yirmi bir puanlık bir azalış var. Az önce bir haber vardı. Türkiye, Suudi Arabistan Kalkınma Fonu'ndan kredi sağladı. elli beş milyon dolarlık efendim. Avrupa Birliği ise Rusya'ya on üçüncü yardım paketini gündeme alırken altın fiyatlarında da tam anlamıyla F E D beklentisi var diyelim ve Ahlatcı Yatırım'a dönelim. O tarafta araştırma müdürü sevgili Barış Ürkün olacak karşımızda. Barış, öncelikle yayınımıza hoş geldin.
Merhaba Murat, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Çok teşekkür ederiz. Sözlü olarak geçtiğimiz ayın faiz toplantısının tutanaklarını göreceğiz. Sence piyasaların beklediğine değecek bir e, e, toplantı tutanakları olacak mı, ne dersin?
Hı hı. E, son zamanlardaki e, beklentilerdeki değişimlere bakarsak, piyasa nezdindeki e, hareketlere bakarsak faiz artırım, in, pardon, indirim olasılığının e, giderek e, azaldığı bir dönemde e, yaşıyoruz. E, bu son gelen verilerle birlikte gerçekleşti aslında. E, dönüp toplantıya baktığımızda da e, hem toplantıda hem de toplantı sonrasında gelen açıklamalara baktığımızda da aslında yani faiz indiriminin çok erken olmayabileceğine dair e, sinyaller gelmeye başlamıştı. Ve e, aslında son mesela geçen cumaya kadar e, yapılan açıklamalara bakarsak da mesela e, çoğunluğunun yakın bir dönemde faiz indirimini gerçekleştirmek istemediğini, yüzde iki hedefine ulaşana kadar biraz daha beklenmesi gerektiğine dair yorumlarının geniş çerçevede geldiğini gördük.
Hı hı.
O açıdan da e, bugünkü toplantı tutanaklarından da aslında yani faiz indirimlerinde aceleci olunmayacağına dair e, bence ifadelerin yine yer bulacağını, enflasyondaki e, gidişatın, işte ekonomide canlılık e, durumunun korunması, güçlü istihdam piyasası hala devam ediyor bir taraftan. E, bunlara ilişkin zayıflıkların da verilere odaklı olarak bir yaklaşımla değerlendirilmesi gerektiğine dair bence tutanaklarda büyük ihtimalle yer bulacağını düşünüyorum.
Peki aşırılık, hı hı.
Yani F E D yetkilileri...
Aşırı bir fiyatlama oldu mu sence Barış?
Ha, dinliyorum.
Yani Fed'in çizmiş olduğu rotayı çok fazla e, algısal anlamda bir faiz indiriminin zamanlamasının yakın zamanda olmayacağı ve yani bir depresif satış oldu mu burada? Yoksa hani burada Fed gerçekten de söylediği ve piyasa fiyatlaması aynı anda gerçekleşti mi? Yani bir hesap kaldı mı burada, hesap kitap <laughs> piyasada?
Ya, yani baktığımızda aslında yani, e, yani dolar endeksine mesela bakalım. yüzde dört üzerinde hareket etmeye çalışıyordu en son. E, onu korumaya çalışıyordu.
Sarktı sanırım biraz ama oralarda geziniyor.
Yani Evet, yani en son fiyatlamaya şimdi tam bakmadım ama e, hisse senedi tarafında da aslında baktığımızda e, rekor seviyeler test ediliyor zaman zaman. Bugün mesela düşüşler var ama bu beklentiler özellikle biraz finansal sonuçlarla alakalı bir e, gelişme işaret ediyor. Yani aslında piyasa e, bunu biraz kendini yavaş yavaş konumlandırdı bence. Aslında şöyle bir durum var. Yani bu yılın geri kalanında yani faiz indirimiyle ilgili henüz bir e, durum ortadan kalkmış değil. Yani Fed'in kendisi e, son projeksiyonlarında dahil olmak üzere en az bir üç faiz arttırımı bekliyor zaten. E, yapılan açıklamalar da bu yönde geliyor bu çerçevede. Çünkü piyasa çok önden gidiyordu. İşte altı tane faiz indirimi bekliyordu. Yavaş yavaş bir dört faiz indirimine kadar gelmiş gibi gözüküyor yılın geri kalanı için.
Ama hala dilimizde bir taraftan da faiz artırımına gidiyor. Az önce indirim yerine artırım dedim. Peki hani ağzımıza gelen belki de gerçek de olabilir. Böyle bir olasılık durumu söz konusu olur mu sence?
Bence e, tamamen hani Fed'in ağzıyla konuşayım, Fed yetkilileri gibi konuşayım.
Hı hı.
Veri odaklı e, olmamız gerekiyor. Verilere bakalım, ondan sonra karar vereceğiz gibi bir şey bence faiz arttırımı için. Yani şu anda baktığında, e, bakıldığında enflasyon yüzde üç, işte manşet enflasyon yüzde üç üzerinde, çekirdek ki Fed takip ediyor işte onu hep biliyoruz. yüzde iki nokta dokuzlarda e, hareket ediyor. Yani özellikle çekirdek P C tarafında e, bence çok fazla mesela son enflasyon verisinden sonra Fed e, yetkililerinden çok endişeli açıklamalar gelmedi. E, beklenti üzerinde enflasyon geldikten sonra. E, çünkü çekirdek P C'nin hesaplamasına dair olan bazı ürün gruplarında fiyat artışları vardı. E, çekirdek P C hesaplamasındaki o fiyat, fiyat artışları buraya, buraya yansımayacağı için aslında önümüzdeki dönem için yani belki de e, bu eğilimin yani biraz daha aşağı yönlü olabileceğine dair beklentinin koruyabilirler diye düşünüyorum ben. O yüzden hani faiz artırım için bence şu anda çok fazla istekli olmayabilirler gibi gözüküyor. E, zaten bunu eğer düşünecek olsalardı efendim
Ama indirim olasılığı daha yüksek herhalde. Hı hı. İndirim olasılığı daha yüksek o yüzden yani değil mi? Artırmayı herhalde hiç konuşmamız gerekmiyor herhalde.
yani çünkü bence evet, çünkü yani son açıklamaların çoğunluğuna baktığımızda hep böyle faiz indirimi indirimi yani benim gibi şaşırmıyorlar. İndirim indirimi şeklinde e, yorumları yapıyorlar. Yani faiz artımıyla ilgili hiçbir mesaj geldiğini görmedim e, güçlü bir şekilde. O yüzden hani şu anda onu konuşmak herhalde biraz uzak bir nokta işaret ediyor. O yüzden hani faiz indirimiyle ilişkin zamanlamanın e, ne zaman olacağı, başlaması ne zaman gerçekleşeceği bunun biraz da artık piyasanın da beklentisinin işte Fed'e yakınlaştığı bir durum halinde şu anda gözlenmekte.
Evet.
Yani durum eğer her şey yani istenildiği gibi giderse, yani veriler de bunu desteklerse Fed'in özellikle yılın ortasında bir zaman diliminde yani faiz indirimini masaya yatırabileceğini tahmin ediyorum. E, tabii bu önümüzdeki dönemde gelecek enflasyon verileriyle de daha yakından ilintili olacak. Aşağı yönlü her gelecek veri de e, piyasanın da e, Fed'e ilişkin beklentilerinde yine e, canlı olabileceği bir süreçte yaşanabilir diye de tahmin ediyorum bir taraftan.
Evet. Ee, genel bir resme baktığımız zaman aslında iki buçuk iki dakika kadar bir süremiz kaldı Barış ama izninle bir soru iliştirmek istiyorum. Şimdi Ne olursa olsun aslında yıl genelinde bir faiz indirimi bekleniyor değil mi? Anladığım kadarıyla zamanlamasına dair tartışmalar var.
Evet.
Yani hani herhalde yılın bu zamanlarında olması gereken bir faiz indirimini bir miktar daha ikinci çeyrek sonundan hatta üçüncü çeyrekten itibaren değerlendirmeye başladı piyasalar. Ama bir de iyi tarafından bakmaya ben çok alışkın olduğum için, yani normal hayatım için söylüyorum, finansal piyasalar için e, öyle bakmıyorum. Yani çünkü e, finansal piyasalarda herhalde çok daha farklı senaryoda koymak lazım ama ne olursa olsun bir faiz indirimi olacak. Burasını neden görmüyor piyasa?
Hı hı.
Ya da gö, gö, şu andaki fiyatlamalarda zaten bu bakış açısı mı var?
Ee,
İyimserlik fiyatlaması olduğunu düşünüyor musun?
bence bence görüyor. Yani e, eğer bir faiz indirimi olmaz bu sene ya da hatta faiz artırımı olur e, fiyatlaması gerçekleşseydi eğer, bence bunun e, mesela riskli varlıklar üzerinde bir satış baskısı olarak bunu görebilirdik diye düşünüyorum.
Hı hı.
E, mesela altında iki binin altına doğru bin dokuz yüz seksen beş seksen dörtler test edilmişti. Mesela onun altına doğru belki de bir fiyatlama gözlenirdi. Ne bileyim, dolar endeksinde daha yüksek seviyeler, yüz beşe doğru hareketler gözlenirdi. E, bu tamamen aslında Fed'in vermeye çalıştığı mesajla alakalı diye düşünüyorum. Demin söylediklerimden aynı, aynı şekilde yola çıkacak olursak.
Hı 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 hı.
Yani faiz indirimiyle hala o, o mesajı korumaya devam ediyorlar. Ama bunun piyasanın beklediği erken bir faiz indiriminden ziyade daha ileriki bir zamanda bir faiz indirimi olur şeklinde yorum yaptıkları için ben yani piyasanın buna kendini konumlandırmaya çalıştığını, e, ileride gelecek bir faiz indirimi
O zaman bir alan var değil mi? Yine gidecek bir alan var o zaman. Faiz indirimi olursa borsaların hala primlenecek bir alanı olduğuna inanıyor musun? Yoksa fiyatlandı mı sence?
olabilir. Yani olabilir diye düşünüyorum. Çünkü mesela özellikle yine Amerika üzerinden konuşmaya devam edecek olursak da mesela bu yıl için yüzde iki nokta sekizlik bir büyüme beklentisi var.
Hı hı.
Aslında e, bu enflasyonu çok fazla etkileyebilecek büyüme oranının e, hedefinin biraz üzerinde yüzde bir nokta dokuz gibi bir hedef aslında orası. Onun üzerinde bir beklenti var ama e, buna rağmen gelen her türlü veriye odaklı olacakları için yani herhangi bir yavaşlama görüntüsü ki zaten yüzde dokuzlardan buraya kadar gelen bir süreç var enflasyonda. Aslında düşürülmesi başarılmış bir enflasyon var görüntüde. O yüzden de bu hedeflerin enflasyona doğru gitme noktasında şu anda biraz da izlemede kalmayı da tercih ettikleri için süreyi önlerinde tutuyorlar diye tahmin ediyorum. E, o yüzden e, veri odaklı olunacak. Başka türlü beklenecek de fazla bir şey yok.
Evet.
Enflasyonun özellikle istihdam tarafında, e, tarım dışı istihdam özellikle, e, özellikle ücretler tarafında e, zayıflamaların gelip gelmeyeceğine bağlı olmak, bağlı olmak gerektiğini düşünüyorum. E, bence bu toplantı tutanaklarında da bu mesajlar e, büyük ihtimalle çıkacak diye düşünüyorum ben.
Ee, şimdi tabii iki tane önemli tartışma da var. Ee, tabii sen hani görevin icabı bu tartışmaların mutlaka çok çok içindesin. Şimdi bir muhteşem yedili değil mi e, gündemimizde var. İşte bu Big Tech dediğimiz teknoloji firmalarının Amerikan borsalarının ağırlığı içerisinde yüzde yirmi beş paya sahip olması, gidişatında etkili olması. Ee, bir taraftan da bir acaba hani kantarın topuzunu kaçırdık mı?
Evet.
Yani bu teknoloji hisseleri acaba gidiyor ama genele yayılmış bir alım yok mu? Ki borsada da bizim borsamızda da değil mi? Zaman zaman halka arzlar öncesinde tartıştığımız şeylerdi. İki tane, üç tane kağıtla giden Borsa İstanbul vardı.
Hı hı.
Bu bir risk yaratır mı? İlk sorun. Bir taraftan da herhalde merkez bankaları için en zorlu sınav. Çünkü enflasyon düşermiş gibi yapıp orada merkez bankaları rehavete kapılırsa bir anda o mış gibi olup tekrar, değil mi? Adeta bir ayı tuzağı gibi bir anda enflasyonun tekrar zirve yapma olasılığı da var.
Hı hı.
Akademisyenlerde tartışılıyor. Fed'in özellikle geçmiş dönemde ya da merkez bankalarının özellikle hedefi tam yakaladığını, yani o fare kapana girdiğini hissettiği anda elini çekip fare kaçıyor, bir yerde tekrar yukarı gitmiş oluyor. O yüzden böyle bir riskli ortamdayız herhalde, değil mi? Yani bir taraftan da Fed bu ayarlamayı, ince ayarı yapmaya çalışıyor herhalde. Yani dikiz aynasını kontrol ediyor, silecekleri çalıştırıyor.
Bence de.
Bir yola bir bakmak istiyor herhalde, tünele. <laughs>
Şimdi daha öncesinde işte yaklaşık bir iki sene öncesinde Fed'in yaptığı söylem vardı. Özellikle salgın döneminde yükselen enflasyon karşısında bu enflasyon geçici demişti. Ee, onu belki biraz vurgulayabiliriz. Yani yükselen, yükselen enflasyon devam ederken bu geçici ifadesini kullandıktan sonra sonradan baktılar ki aslında enflasyon çok da geçici değil. Ee, yüzde dokuzlara gitti. Ee, ondan sonraki döneme bakarsak da aslında biraz daha yani sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yer misali olarak biraz daha yani tedbirli, biraz da e, temkinli olmayı bence tercih ediyor. Sözlü yönlendirmesinde bu yüzden e, özellikle Fed yetkileri çerçevesinde değerlendirdiğimizde e, o şekilde yaptığını ben düşünüyorum. E, o yüzden hani e, yani bu kadar güçlü faiz artırımına rağmen e, ekonomi hala güçlü kalmaya devam ettiği için de bunu biraz daha izlemek gerektiğini herhalde düşündüklerini söyleyebilirim burada. O yüzden de e, bu faiz konusundaki beklentileri yönetmek için e, burada e, faiz indirimi konusunda aceleci olunmaması gerektiğine dair o vurguyu sürekli yaptıklarını e, düşünüyorum. E, Amerika'daki hisselere gelirsek de orada son zamanlarda ve teknoloji hisselerinde çok ciddi yukarı hareketler oldu. İşte o dediğin gibi muhteşem yedili dediğimiz o Microsoft, Apple, özellikle Nvidia, işte Google, Amazon, Meta, Tesla, Meta e, gibi yani bu şirketlerin özellikle e, son zamandaki performansları tabii e, özellikle Amerikan endeksleri içerisinden baktığımızda e, bunların ön plana çıktığını gördük ama şimdi burada yavaş yavaş bunların finansal sonuçları da gelecek ki mesela Nvidia'nın mesela beklentisinde acaba tutturamayabilir mi görüntüsü mesela o hissenin ciddi düşüş yaşamasına neden oldu. Yani bu tarz sert yükseliş yaşayan hisseler beklentileri en ufak bir şekilde karşılayamadığı durumlarda hatta buna ilişkin beklenti oluştuğu durumda bile sert satışlar yiyebiliyor. Bu aslında aşırı bir fiyatlanmış olmanın da aslında bir etkisi olarak da bakmak lazım diye düşünüyorum ben. E, o yüzden bu tarz hisselerin e, çok daha göz önünde bulunacağı bir dönem yaşanabilir orada. E, olası sonuçlardan sapmalar e, bir kar satışlarını, düzeltme hareketlerini getirir. Bu belki daha sonra biraz daha genele yayılabilir e, diye düşünüyorum aslında. Olabilir böyle bir durum.
Böyle olursa tabii satışlar endekslere gelebilir Amerika'da. Ama dediğim gibi sonrasında bu satışlar bittikten sonra, yerine oturduktan sonra fiyatlamaların genel beklenti olan faiz konusundaki beklentiler yine devreye girecektir diye düşünüyorum.
Evet.
E, büyüme zaten iyi. Şu anda sorun yok gibi gözüküyor Amerika'da. E, faizler yüksek. E, bir taraftan da faiz indirim beklentisi var. E, bunların fiyatlamasıyla tekrardan e, genele yayılan bir riskli varlıklarda bir olumlu fiyatlama gözleme ihtimali gerçekleşebilir. Tabii bu zaman zarfı içerisinde yaptığımız değerlendirme için bunu konuşuyoruz. Önümüzdeki dönemdeki gelişmelere bağlı olarak tabii görüşler yine değişebilir.
Biz tabii muhteşem üçlüyü biliyoruz. Çapı gören çevre doksan dereceyse oradan iniyorduk. kırk beş kırk beş bölüyordu üçgeni. Hani muhteşem yedilide çapı gören işte şey dik açımı yüz seksen mi üç yüz altmış mı ya da eşit bölünebilecek mi? Orasını kestiremiyoruz değil mi? Dersimiz geometri olsa en azından muhteşem üçlünün gayet böyle e, çözümlenebilecek bir sorun olduğunu biliyoruz ama muhteşem yedinin neye evrileceğini çok da bilmiyoruz. Bence insanlar da çok bilmiyor. Barış, süremizin sonuna geldik ama yani yapay zekanın ve robotik gelişmelerin, sanayileşmenin insanı bir tarafa bırakıp maliyetleri düşürücü ve şirketlere büyük karlılık sağlayıcı bir etkisi var.
Evet.
Burası değil mi? Bilançoları zaten çok böyle büyük bir çarpana doğru götürüyor.
Tabii.
Ama bir taraftan da istihdamın uzun vadede ne olacağını biliyoruz.
Tabii.
O yüzden bence böyle biraz da sanki zaman bize gösterecek. Yani neyin iyi neyin kötü olduğunu da sanırım.
Aynen öyle.
Evet.
Kesinlikle katılıyorum.
O zaman zaman her şeyin ilacı diyeceğiz.
Yani
<laughs> Buyur.
zaman her şeyin ilacı.
<laughs>
Yorum, yani zaman kaldı mı konuşmam için?
E, on saniyemiz var.
on saniyemiz var. O zaman e, ben de sözü sana katılarak e, söylediğimi bitirerek on saniye bu şekilde değerlendireyim. <laughs>
<laughs> Bir şekilde on saniyeyi doldurduk. Sevgili Barış Ürkün, çok teşekkür ederiz. Yayın gördüğünüz gibi boş kalmıyor.
Ben teşekkür ederim.
Boş kalmaması lazım. Yayıncılık böyle. Sağ olsun konuklarımız da bu bilinçli oluyor efendim. Barış Ürkün'e veda ettikten sonra